NCM Investment YouTube kanalından herkese merhaba. Yeni bir hafta başlangıcında haftalık yurt içi bültenimizi konuşmak için NCM Araştırma Birimi Müdürümüz Samet Akdağ'la beraberiz. Samet, iyi haftalar, hoş geldin.
Merhabalar, iyi haftalar Bahriye, hoş bulduk.
Tabii ki kısa bir haftaydı ama yine %3'lük satıcılı bir seyir vardı. Bununla beraber önemli haber akışları ve veriler açıklandı. Trump'tan gelen haberler tabii o kısım var. Bir de enflasyon verisini karşıladık. Sen yurt içi için enflasyon verisini nasıl görüyorsun? Bir de yurt dışına nazaran daha sınırlı bir düşüşümüz vardı. Bunun hakkında ne diyorsun? Gelecek hafta için beklentin nedir?
Şimdi öncelikle bayram dönüşü hiç de umduğumuz gibi bir piyasayla karşı karşıya değiliz. Onu söyleyeyim. Genelde bayram sonrasında daha pozitif bir piyasa bekleriz. Hani buna alıştık aslında. Tabii öyle olacak diye bir şey yok ama eğer bayrama kötü bir piyasayla giriyorsak genelde bayram sonrasında daha iyi bir başlangıç yaptığımız günler oldu. Bu inanış da vardı aslında piyasada. Yani bayram sonrasına güzel bir açılış yapmayı bekleyen birçok yatırımcı vardı. Tabii Nisan ayında da biliyorsun geçtiğimiz haftalarda bahsetmiştim. Borsa İstanbul güzel bir performans getiriyor genel olarak. Bu sebeple Nisan ve işte bayram sonrası haftaya iyi başlarız diye umduk. Aslına bakarsan hani yurt dışına nazaran çok da kötü başlamadık. Bir noktada yurt dışından kendimizi biraz daha pozitif anlamda ayrıştırmış durumdayız. Oradaki korelasyon eskiye göre çok daha düşmüş durumda. Başlıca sebebi de içeride artık yabancının neredeyse hiç kalmamış oluşu. Bu sebeple yurt dışı ne kadar kötü olursa olsun Borsa İstanbul'un en azından ölçü olarak onlar kadar etkilenmediğini görüyoruz ki geçtiğimiz haftada aslında küresel piyasalara nazaran Borsa İstanbul'un oradaki negatiflikten çok etkilenmediğini söyleyebilirim. Ancak şimdi bu negatiften etkilenmeme işi bir yere kadar. Yani bizim de hani nefesleri tutabileceğimiz bir eşiğimiz var. Orada negatiflik ekstrem boyutlara ulaştığında, panik ekstrem boyutlara ulaştığında Borsa İstanbul'un da bundan kendini bir ölçüde artık kurtaramadığını gördük ve aslında bakarsan bu haftaya da oldukça kötü bir başlangıç yaptık. Tabii bunu ben normal karşılıyorum. Avrupa vadelilerinin çok düşük olduğu, işte Amerikan vadelilerinin yine aynı şekilde. Asya tarafında özellikle 1997'lerden beridir görülmedik düşüşler görüldü o tarafta da. Haliyle de bizim borsamızda yaklaşık 3,5'luk vadeli tarafta bir düşüşle açılmış oldu. Biraz daha günün ortalarına doğru toparlandığını gördük. Özellikle yine ziraatin alış tarafında olması önemliydi. Ya böyle bir piyasa şimdi Baktığımızda aslında yılı yarılamamıza 2 ay kaldı Bahriye. Nisan'a girdik, Haziran'da yarılamış olacağız. Yıla girerken hatırlarsan yine bu 10.000 seviyeleri, 9.500-10.000 bandı seviyelerini konuşuyorduk. Yarılayacağız yılı neredeyse. Yine aynı seviyedeyiz. Artık piyasada, piyasa katılımcılarında, işlem yapan insanlarda bıkkınlık söz konusu açıkçası. İşlem yapan herkes artık bu seviyelerden sıkılmış durumda. Yukarıda 10.000 seviyesi geçilemiyor. Aşağıda artık 9.000 seviyesine geldik. Burası önemli bir destek. Kırılırsa çok daha kötü artık bu 8.000'li fiyatlamalar meydana gelecek ki o daha kötü senaryolar ama genel olarak sıkıldı insanlar ve genel olarak bu düşüşlerin sebebi de işte geçtiğimiz haftalarda Mart ayında Ekrem İmamoğlu kaynaklı, işte onun tutuklanması kaynaklı siyasi bir haber akışı vardı. Şimdi de içinde bulunduğumuz süreçte yurt dışı tarafı bu tarife mevzuları var. Yönü tayin etmek oldukça zor. Bu piyasalarda işlem yapmak oldukça zor. Para kazanmak oldukça zor. Yatırımcının artık bu dönemi geride bırakmak istediği çok açık. Hepimizin aslında temennimiz bu, hepimizin isteği bu. Ancak şu noktada biter ve yükselmeye başlarız diyebileceğimiz bir nokta yok. Sürekli yeni gelişmeler, yeni söylemler, yeni haber akışları, siyasi tarafta işte tansiyonu yükseltecek gelişmelerle beraber aşağıda destek seviyelerini ya da işte yukarıda direnç seviyelerini belirlemekte zorlanıyoruz. Genel olarak 10.000 ve 9.000 genel bandı var. İşte bu iki tam puan arasında gidip geliyoruz ama dediğim gibi burada biraz daha yön tayini açısından bir şeyler söylemek zor. Şahsi fikrim artık aslında bir kere Türkiye'nin konumunu iyi belirlememiz gerekiyor. Bu tarife mevzuları şu an yurt dışında kasıp kavuruyor ama şimdi bize en alt banttan vergi uygulanacağı için, ek tarifeler uygulanacağı için yüksek vergi uygulanan ülkeler, işte Tayvan, Çin, Japonya gibi ülkelerin bu ABD'ye yaptığı ihracat payından aslında çalmamız söz konusu olacak. Özellikle tekstil gibi bizim önde olduğumuz ya da bir noktada işte önde olduğumuz, iyi olduğumuz sektörler diyeyim. Ticaret Bakanlığımız da işte geçen hafta zaten açıklama yaptı. Sayın Bolat'ın açıklamalarını takip ettik. Bu anlattığım patika üzerinde çalıştıklarını ve bu yöne doğru teşviklerin gelebileceğini üzerine çalıştıklarını söylediler. Yani Türk şirketleri için aslına bakarsan potansiyel barındıran bir sürece girmiş olduk. Borsamız bunu ne zaman fiyatlar ya da fiyatlayacak mı? Ben aslında olumlu tarafta kalmaya devam ediyorum. Özellikle geçtiğimiz haftalarda da anlattığım gibi Nisan özellikle ikinci yarısından itibaren daha iyi bir piyasa bekliyorum ama sürekli bu haber akışı bombardımanı olduğu için çok böyle sağlam bir şekilde Nisan'ın ikinci yarısından itibaren yükseliriz diyemiyorum ama şöyle bir şey var. Hani düşmeye devam ediyoruz. Dip seviyeleri bulmak zor. Aslında böyle bir arayış içerisinde olmamız belki de bizi biraz daha yanıltıyor.
Çünkü dibi hiçbir zaman bulamayacağız. Yani Borsa İstanbul'un dibini de bulamayız. İşte yurt dışı S&P Nasdaq'ın dibini de bulamayacağız.
Dibini bulamayız ama bir geri dönüş gelir mi sence?
Gelecektir mutlaka, bir geri dönüş olacak ama bu seviyeden mi yoksa işte 8700'den mi 8500'den mi onu söylemek biraz zor. Benim bu tarz dönemlerde stratejim hep şu oluyor. Şu an içinde bulunduğumuz durum ekstrem bir durum ve biraz daha paniğin yükseldiğini, yani tüm katılımcılarda bir panik seviyesinin yükseldiğini takip ediyoruz. O sebeple paniğe kapılmadan aslında biraz daha rasyonel düşünüp hani bu şirketler hiçbir yere gitmiyor, hala buradalar. Her ne kadar değer kaybetmiş olsalar bile uzun vadede tekrardan kazanmaya, kazandırmaya devam edeceklerdir. O sebeple dip aramadan hani bir %10 daha düşsün alayım, %20 daha düşsün alayımdan ziyade sağlam ve beğenilen şirketlerde, özellikle işte büyük market cap şirketlerinde ve bu anlattığım konjonktürde Türkiye'yi biraz daha öncüleyebilecek, ihracat yapan bu pazarlara, Amerika'ya ihracat yapan şirketlerin ön plana çıkabileceğini ve artık doğrudan alım seviyeleri vermiyorum ama yavaş yavaş bu şirketlere alıcı gözüyle bakılabileceğini ben şahsen düşünüyorum. Çünkü hani buradan bir crash bekleniyor aslında yurt dışı tarafından, hani çok daha aşağı gidilecek bir korkusu var. Ama biz zaten aslında bu siyasi meselelerle de biraz önden gidiyoruz ve aşağı marjın ben bir ölçüde azaldığını düşünüyorum. Hani işte büyük şirketlerde bir Koç Holding'in %60 daha düşeceğini ben zannetmiyorum. Tabii borsa her şey olabilir. Her zaman o risk marjını orada tutmakla beraber ben Türk şirketlerine güveniyorum. Uzun vadede de bu konjonktürde karlı çıkabileceklerini hala düşünmeye devam ediyorum Bahriye.
Ağzına sağlık Samet. Bir kez daha teşekkür ederiz. Yurt içini ve beklentilerini kısa bir şekilde özetledin. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şimdiden herkese bol kazançlı güzel bir hafta olmasını diliyoruz. Hoşça kalın.